Herkese yeni bir günden selamlar. Yeni bir vlog başlatıyoruz. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Herhangi bir sıkıntımız yok. Temizliğe devam ediyorum ama detaylı bir şekilde çekmeyeceğim bu sefer. Jane'in odasına başladım bugün de. Şöyle göstereyim. Şu halde şu anda o yatağın altını falan süpürdüm, sildim. Yatak o tarafa çekilecek. Yine düzen değişikliği var. Ben de yansıyorum, şöyle döneyim. Bu oda küçük olduğu için çekim yapamıyorum. Yakından çekim yapmış oluyorum. Hani ne kadar da uzak kameraya alsam da çok yakındanmış gibi gösteriyor. O da benim hoşuma gitmiyor. Aslında küçük bir oda, hani işi çok yokmuş gibi görünüyor ama ıvır zıvır çok olunca uğraştırıyor. Bakalım, başladık. Aslında bugün yatak odasının tülünü de atacaktım makineye. Telefonlarını attım makineye. Yatak odasınınkini de atayım. İkisini aynı anda, aynı gün çıkartayım dedim. Gittim böyle çıkarmak için, tül mis gibi yumuşatıcı kokuyor. Sonra hatırladım ki ben onu annemler gelmeden önce yıkamıştım. Şimdi bir kahve molası verdim. Kahvemi içerken de videoyu başlatayım istedim. Temizliğe başlamışken bütün odalar bitsin istiyorum. Yatak odasının tülü temizdi. Yani yeni yıkadığım için ona hiç dokunmadım ama yine halılarını falan kaldırdım. Şöyle dip köşe sildim, süpürdüm. Halıları serilecek sadece oranın. Sonra Ceylin'in odasına geçtim. Orayı da biraz sildim, süpürdüm. Camını sildim. Peteğini sildim. Peteği çok kirlenmişti. Bazanın altını sildim. İşte yer değiştirirken sonra yorulduğumu hissettim. Mola vereyim dedim. Kahvemi de sizinle içeyim. Hatta bakın Ceylin'in fonu çıktı orada. Sepette bekliyor takılmayı. Böyle bir sebze alışverişi yapmam lazım. İşim biter. Şu anda saat 1:30. Çok uzun sürmez. Ceylin'in odasında çok bir işim kalmadı. Son yerini falan altını çekip sileceğim, süpüreceğim. Masasının üzeri var. Onun dışında bir perdesi takılacak. Çok bir işim kalmadı Ceylin'in odasında. Bitiririm yani. Bu sefer bir saate bitiririm. Geçen sefer bitirememiştim ama bu sefer biter. Alışverişe gideriz. Şu fritöz geldiği günden beri benden tavuk istiyorlar. Tavuk kanat. Dün de sebze yemeğim vardı. Hani eğer tavuğu yapsaydım o sebze yemeği asla yenilmeyecekti. Bilerek yapmadım. Bugün çıkmışken tavuk kanat da alalım. Dünden yoğurt çorbam ve pilavım var. Sadece tavuk kızartırım onlara. Bir de kendim karnabahar kızartması istiyorum ne zamandır. Belki onu da orada kızartırım. Hem denemiş olurum. Azıcık bir şey kızartsam yeterli kendime göre. Akşam yemeğim de o şekilde olacak. Ben kahvemi içeyim. Daha sonra işlerimizi halledelim. Sonra çok geç olmadan da dışarı çıkar market işimizi hallederiz.
Evet, saati 3 yaptık ama bitirdik. Tertemiz oldu. Zaten burayı yaparken gördünüz. Güzelce düzenledik. Sadece nevresimlerim takılacak. Dışarı çıkıp geldikten sonra takarım dedim. Şimdi uğraşmayayım onunla. Evet, Jane'in odasını da bitirmiş bulunuyoruz. Bir arkadaş cildinize ve saçınıza ne kullanıyorsunuz bize gösterir misiniz demiş. Onu da hemen şöyle kısaca bir gösterip dışarı çıkacağım. Şuradan alıyorum. Şunu beraber yaptık zaten biliyorsunuz. Urban'ın kafeini, sıvı saç kremimiz. Şöyle bunların hepsini bir çıkartayım. Dışarıda göstereyim şöyle. Şurada saç yağlarım var. Susam yağı, yılank yılank. Arkada badem yağı ve ne yağıydı? Hint yağı var. Burada. Şu argan yağı. Şimdi burası cilt için olanlar. Öncelikle şunu göstereyim. Şu yüz yıkama jeli. Bunu ilk kez kullandım. Tek sıkıntısı çok kurutuyor cildimi. İnanılmaz kurutuyor yağlı ciltler için ama güzel temizliyor ama çok kurutuyor. Şu yine aynı markanın toniği. Toniğini çok sevdim. Gerçekten yağı dengeliyor. Neredeyse yüzüm hiç yağlanmıyor yani bunları kullandığımdan beri. Cildim hiç yağlanmıyor. Normalde yüzümü yıkardım. Gün içerisinde mutlaka tekrar yağlanırdı ama bunları kullandığımdan beri öyle bir sıkıntım yok. Memnunum ama sadece tek sıkıntısı çok kurutuyor. Bundan önce Bioderma'ya kullandığımda şu kullandım ama Hani onlara eşdeğer bir ürün. Fiyatı daha uygun. Çok da bereketli. Tonik de aynı şekilde. Yüz yıkama jeli de ya zaten boyutunu görüyorsunuz. Kaç milimmiş onu da göstereyim size. 400 milim. Şöyle. Ama inanılmaz bereketli. Minicik, ufacık bir şey yetiyor. Bunu en son söyleyeceğim. Şu saç parfümüm. Dışarı çıkarken falan saçlarıma sıkıyorum. Mis gibi parfüm gibi kokuyor. Ne kadar kalmış? Bakın şu kadar kalmış. Gratis'in. Bu yine kendi markası. Şu sıvı saç kremi tararken bunu sıkıp tarıyoruz. Urban Care'ın biyotin ve kafein. Saçlarım temizken saç diplerime sıkıyorum. Saç dökülmesini önlüyor ve yeni saç çıkartıyor. Bu Ceylin'de inanılmaz işe yaradı ama bende aynı etkiyi göstermedi. Nedenini bilmiyorum. Şu Elidor'un avokado ve üzüm çekirdeği yağını kullanıyorum saçımda. Bunu kullanıyordum daha doğrusu. Şimdi şuna geçtim. Bunu da beraber yaptık biliyorsunuz. Karanfil suyu, bunun mu etkisi var? Yoksa işte vitamin falan kullanıyorum ya, onların da mı etkisi var bilmiyorum ama gerçekten saç dökülmem azaldı. Ama sadece bundan mı onu bilmiyorum. Tek kullanmam lazım etkisinin olup olmadığını kesin ve net söyleyebilmem için. Ama söylediğim gibi azaldı. Ben cilt için asitler kullanıyorum ve yaza girerken hepsinin stoğunu tüketmiştim yazın asit kullanmamak açısından. Serum ihtiyacım var. Ben saf ben bu indirimlerde hani dedim ya bir şey alacaktım onu çıkardım, sabah tekrar başka bir şey aldım diye. İşte bunu aldım. Bu hem saçta hem ciltte kullanılabiliyormuş. İşte vücut, yüz ve saçta. Şurada yazıyor zaten. Benim cildim sevmedi bunu. Şöyle sevmedi. Güzel nemlendiriyor aslında. Benim cildimde kapalı komedon yaptı. Benim zaten başım o komedonlarla belada. Bunu kullanınca da tekrar nüksetti. O yüzden bunu sadece işte gece yatarken elime sürüyorum, saçlarıma sürüyorum, işte ayaklarıma sürüyorum falan. Bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Bakın minicik bir şey bile yetiyor. Şu da benim senelerdir kullandığım L'Oreal'in nemlendiricisi. Şimdi asit bıraktığım için sadece geceleri kullanıyorum bunu. Gündüz de bunu kullanıyordum ama dediğim gibi memnun kalmadım. Aslında bunu almaktansa ihtiyacım olan serumları alsaydım çok daha iyi olurdu. Böyle. Kanalıma yeni gelen bir arkadaş rica ettiği için böyle bir şey çektim. Ufak da olsa size gösterdim. Şimdi ben oyalanmadan şu elime şu yağdan sürüp çıkayım. Şu şekilde tam net anlarsınız sanırım. Ama böyle yağlı kalmıyor asla. Hemen emiyor. Saçlarıma da şöyle sürüyorum ama o kadar güzel kokuyor ki, o kadar güzel kokuyor ki kokusu için bile alınır.
Veremedim. Kış bahçelerinde soldu aşkım baharlarına, yağmuruna.
Buranın şimdi eve geldik. Ne kadar acele etsem de yine akşam üzeri oldu. Yani böyle hava hafif kararmak üzere. Buranın ışığı yetersiz oluyor. Çok karanlık oluyor. O yüzden de akşamları da çok çekim yapmak istemiyorum açıkçası. Şöyle hemen kıvırcığımı saklama kabıma aldım. Salatalık. Salata yapmak için ayırdım biraz. Bunu hemen kaldırdım. Sebzeliklerimi çıkardım. Aldıklarımı ona yerleştireceğim. Şurada tavuğum, kıymam, kuşbaşım var. Onları vermeye gerek yok. Şöyle ıspanak aldım. Bir kilosu 6,5 liraymış. Şöyle bundan börek yapacağım inşallah. Şu ceviz. Şöyle birazcık ceviz aldım. Tatlı yapacaktım. Baklavalık yufka aradım. Çok marketlerin hemen hemen hepsine girdim ama bulamadım. Sadece Migros'ta girmedim. Büyük ihtimal Migros'ta vardır ama onu da akşam artık yemekten sonra çıkarsam bakarım. Canım 40'ta yılda bir tatlı istemişti. Öyle her zaman canım tatlı istemiyor biliyorsunuz. <laughs> Şöyle patates aldım. 2 kilo 200 gram gelmiş. Karnabahar aldım. 18 lira tutmuş bu. Patates 15 lira tutmuş. Sonra şöyle havuç aldım. 5 lira tutmuş. Turp aldım şöyle. O da 5 lira tutmuş. Fiyatlarını söylüyorum. Gramajlarını değil. Uygun tuttu. Bu ne yazmıyor? Şöyle karalahana 6 lira. Biraz ufak bu. O yüzden. Kabak aldım. Bu da 10 lira tutmuş. 4 tane kabağa 10 lira verdik. Sebzelerim 65 lira tuttu. Ispanağı hiç dokunmadan böyle koyuyorum. Böreği ne zaman yapacağım belli değil. Poşetle koydum yani direkt. Buradan bir tane turp çıkartıyorum. Bunları yerleştirmiyorum. Salata yapacağım birazdan çünkü. Tamam, bu kadar. Karnabaharları haşlayacağım. Hemen kettle'a su koydum. Şöyle tuzunu atıyorum. Ne dersiniz ki hepsini yapmayacağım. Bulabildiğim en küçük karnabaharı buldum. Ama yine de büyük.
Evet, bu kadarcık bana yeter de artar bile. Kalanını ayıklayıp buzluğa koyacağım. Şöyle hemen bir 5 dakika falan haşlansın. 1,5 istedim ama 2'ye yakın verdi. Orhan yemekte yok. O geldiği zaman da kızartırım. Bu bize yeter şimdilik. Karnabahar için bir harç hazırlayacağım şimdi. Göz kararı ekliyorum. Bir ölçü kullanmıyorum. Bir yumurta, biraz süt, biraz un ve tuz var. Yağda kızartmayacağım için biraz da içerisine yağ ekliyorum.
Sonra.
Haşlandı. Soğuk sudan geçirdim. Şöyle bir karıştırayım. Fazla haşlamadım dağılmasın diye kızartırken. 5 dakika haşlamam yetti. Sebze diyorum. 15 diyorum. Evet, hadi bakalım. Evet. Şimdi tavuklarımızı gönderelim. Alta butları koyacağım. Öyle yapıyorlar. Onlar biraz daha geç piştiği için. Başka da yok mu? Şöyle. Nerede? Kanat. Çift. Sıcaklık. 200 diyorum. 30 dakika. Vallahi umduğumdan daha da güzel yaptı. Çok da güzel oldu yani. Mangalda olmuş gibi oldu. Şu da benim mini karnabaharım. Keşke biraz daha fazla yapsaymışım. Birkaç tane tırtıkladım kenarından. Bu da çok lezzetli olmuş. Evet, şimdi mutfağı topladım. O karnabaharı falan ayarladım. Onları da buzluğa attım.
Ve Orhan için de koydum tavuk. Benim gelmeme yakın yaparsın demişti. Şimdi onunkini koydum. Onunki de pişsin. Haznesi çok kirlenmiş. Onu da temizleriz. İşimiz biter. Alttaki tavuklar biraz daha geç pişti. En son işte üsttekileri aldım. Alttakileri üste tekrar koydum. Bir 3-4 dakikada o tekrar pişti. Yani almayı düşünen arkadaşlarım var. Eğer almayı düşünüyorsanız büyük boy alın. Gerçekten bu boy uğraştırır. Gerek yok. İlla alacaksanız Karaca'nınki mesela bununla hemen hemen aynı fiyat. O da 2400'e kadar düşmüştü. 4-4,5 litre sanırım. Hani bundan bir nebze biraz daha büyük. Karaca'nın iki modeli var yanılmıyorsam. Bir large modeli var, bir de X large modeli var. İkisini de düşünebilirsiniz. Fiyatı Philips'e göre biraz daha uygun. Neyse, biliyorsunuz biz tatilden döndüğümüz zaman buzdolabımız bozulmuştu. Buzdolabını değiştirdik. Onun akabinde televizyonumuz bozulmuştu. Televizyonu yaptırmıştık ama bir türlü düzen tutmuyordu. İşte televizyonu açtığınız zaman önce ses geliyordu. Bir 5-10 dakika sonra görüntü geliyordu. Dün tekrar tamamen bozuldu, hiç açılmadı. Kemal dün gündüz evdeydi. Ben tekrar yaptırdığımız tamirciye tekrar götürdük. Bu sefer de geçen sefer ekran kartı yanmıştı sanırım. Bu sefer de anakart yanmış. Anakartını yeni nesil anakartla değiştirdi. Artık akıllı bir televizyonumuz var. Yani televizyon almayı düşünüyorduk açıkçası. Araştırıyorduk da. Yani en düşük televizyon ücretleri 15.000 liradan başlıyordu. Çok cüzi bir miktarda artık akıllı bir televizyonumuz var. Televizyonumuzun boyutu falan iyiydi zaten ama tek sıkıntısı internete bağlanmıyor olmasıydı. Artık internete de bağlanıyor. Hatta dün akşam yabancı dizilere başladık bakalım. Bugün de Kemal hadi hadi deyip duruyor. Şu tavuk olsun, çayımızı koyalım. Sonra tekrar dizi izlemeye başlayacağız. Ben de burada videomu sonlandırayım artık. Umarım sıkılmamışsınızdır izlerken. Tekrar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Öpüyorum sizleri. Hoşçakalın.